Arkadaşlar şimdi o biti biti yapacağız. O biti biti tavaya biti tavaya yastık yastık desevaya da dit bittan dit hava da dit demsan dit dit
Daha hızlı, daha hızlı. Ha? Merak etme Tospiş'im, durdum. Ben çok iyi bisiklet kullanırım.
bit bit bit. Bu bu çıktı.
O ne?
Babaanne!
Das hayvan.
Göz jelibon.
Babaanne!
Niloya kızım.
Açayım mı?
Aç.
Çantanı almışsın yanına. Demek ki bir yere gidiyorsun.
Evet canım benim. Sağlık ocağına gidiyorum.
Sağlık ocağı mı?
Biliyor musun bu büyük adam var tabii.
Yardım edeyim mi?
Babaanne.
Yok, hasta
Büyükler mi?
Hı hı.
Tut buradan.
değilim kızım. Şeker kontrolüne
Tutayım mı?
Evet.
gidiyorum.
Buradan tut.
Dur.
Çek.
Şeker mi?
Yani şekerim var mı yok mu ona baktıracağım.
Çek. Çek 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 çek. Dur bir dakika bırak.
<laughs> Neye gülüyorsun öyle?
Babaanneciğim, bunu öğrenmek için doktora gitmene
Bunları da çekmeceye koy, tamam.
Tamam.
gerek yok ki. Doktora hasta olunca gideriz.
Açamıyorum Ayşe.
Hasta mıyız değil miyiz diye kontrol içinde gidebiliriz.
Ne? Açamıyorum.
Ben de şekerim var mı yok mu öğrenmeye gidiyorum.
Hmm, açtım.
Babaanne, çantana
Açtın.
Evet.
bakarsın. Şeker bulabilirsen senin şekerin vardır.
Ama elim, içinde ne var biliyor musun? İçinde hiçbir şey yok. Kırmızı bir şey yok.
Bulamazsan da yoktur. Mesela benim hiç şekerim yok. Senin var mı babaanne? Bir çantana bakar mısın?
<laughs> Bakayım tabii. Aa, benim de yokmuş.
Bayram gelsin senin için şekerleri toplar getiririm canım babaannem benim.
Ama benim bahsettiğim şeker o şeker değil Niloya.
Güzel mi?
Değil mi? Nasıl şekermiş o?
İstersen annenden izin al. Benimle doktora gel. Doktor amcan anlatsın sana.
<laughs>
Hı hı. Anne! Babaannemle sağlık ocağına gidebilir miyim?
Ama içinde kırmızı bir şey yok.
Anne!